Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna giriyorum. Ben daha önce girmiştim, hazırda tuttum. Girdim, baktım, çıktım. Ben burada oyunun yapımcısını biliyorum. Bana ufak bir yardım vermiş olabilir. Hadi bak. Ah. Lan bunlar ne lan? Diğer şeyler de gelebilmiş mi? Ama bunların kilidi açık değil. Ama niye bunun kilidi açık ve benim niye böyle kanatım ve param var? Ve bu petler ne işe yarıyor? Ne? Oyunun yapımcısı sen. Oha ne kadar hızlı gidiyor. Oha. Ne bu pet? En iyi donatılmış evcil hayvanınızdan %60 daha iyi. Oha, benim bu. Buna da bu. Ne alaka lan? Çok ya. Ana benim petlerim burada bunları pet vermiş. Yanlışlıkla şöyle yaparım diye. Var bahçeler vermiş. Ama ben bunu satmayacağım bak. Bunu. Çok güzel. Çok tatlı. Şunu alalım bu. Yeah.
Yeni kanat kaç lira? 12. 12 o yok. 12 T kesin. He, salladım ya. Bende bu kanatlar yoktu. Kendi kendine niye açılmış? Yuh. Ne? Oha. Lan bu ne lan? Oha. <laughs> Yeah. Bir de çok hızlı gidiyor. Gördünüz mü? Benden başka birisi. Bakayım bir sıralama da ben var mıyım? Dur şunlara bakayım. Robux. Robux'a ihtiyacımız yok. Zaten çok iyi var. Çok iyi. Sıralamada kaçım lan? Oha KK adamların. Oha adamlara bak be. Ben 20. miyim ya? Ne 20.yim? Hop. Öyle koyayım şunu. Para bostumu. Bakalım. Oha. Lan yok. Anam çok tatlıymış. Sen ne yapıyorsun? Heh. Ücretsiz paket. Yaşasın. Hemen başka bir oyuna geçiyoruz. Evet, sıradaki oyunumuz bu. Ben bu oyunun da yapımcısını biliyorum. Yani tanım ismini de biliyorum.
Evet. Kolay. Hemen birazcık bana yardım et. Bir ana 91 para. Şunu girdi. Yaşasın. Hop. Para. Hop. Para için bu. Para, para, para. Bakalım. O 93 olmuş. Hadi. Lan benim onlar lan. Benim misafirlerim. Hepsi senin değil. Onu bil. Git lan. Diğerlerine koş. Sen benim burası. Hop. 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 Yaşasın. Yeni karakter oluştur. Oluştur. Ben bir ölüp geleyim. Dur şöyle. Geleceğim. Bunu oluşturma. Daha yeni karakter. Yaşasın. Hop. Gel lan buraya. Hop. Hop. O çok kolaymış bu. 300 para istiyor. Yuh lan. Ver lan şunu. Hop. Ben daha güçlüyüm lan. Ben onlardan. Gel lan buraya. Bak nasıl ölüyor. Geldim geldim. Nasılım? İyi tek atıyor. Kılıç.
Nasıl kılıcım? Kılıcım nasıl? Alın bakalım lan. 25 param oldu bir de. Ne? Oha. Oha yendim be. Lan dur, yardıma geldim, yardıma. Anlarsın yardım. Abi. Yes. Ben ne kadar vuruyorum lan. Gel lan buraya. İçinizden geçeceğim. Yes. Easy peasy. Easy peasy. Yeah. Gel lan buraya. Dövüşürüm lan seninle. Oha, koskoca şeyi öldürdüm. Ne? Siz eklenmeseydiniz. Tabii. Lan. Hepsini ben mi öldüreceğim? Birazcık da siz öldürün. Ve ama ne kadar para o kadar iyi. Ama bu ne alacağım? Bu ne? Göbek yapacaksın abi. Tavuk yeme. Göbek yapacaksın.
Adam göbek yapacak. Bilmiyorum. Şuna bak. Hem güçlü hem kılıcı var hem savaş yaparken yemek yiyor. Aha o mantıklı, can yapabiliyordur. Gel lan buraya. Abime karışmayacaksınız lan. Birazcık bana sarılın. Ben bunu öldüreceğim o zaman. Al, al, al. Ya siz gelmeseydiniz. Tabii. Küçükleri ben mi öldüreceğim? Hem büyükleri ben öldüreyim. Ya. Birazcık da. Ne güzel oynuyordum. Değil mi arkadaşlar? Bunlar geldi zevkimi bozdu. Pislikler. Zımbalayıcı. Ben. Oha, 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 roket var elinde. Hadi bakalım savaş. Savaşı easy peasy. Ya sen git. Hop. Lan ama böyle değilmiş. Ha. Arkadaşlar görüşürüz.